Sevgili arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz, saygıdeğer öğretmenlerimiz. Bu sene yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını kutluyoruz. Her ne kadar evde kalsak da bayramımızı kutlamak istedik. Elçibey İmam Hatip Ortaokulu beş C sınıfı olarak bir klip hazırlamayı düşündük. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Gözlerimde ışık gibi.
Bağımsızlık hediyesi.
Uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek bizi.
Gurur bizim.
İnanç bizim.
Yarınlar bizim. Sen buna inan. Atamızdan armağan.
Yüzyıllarca yaşa yirmi üç Nisan.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Kanatlanan kuşlar gibi.
Sonsuz mavi gökler gibi.
Selam gönder tüm dünyaya.
Dalgalanan bayrağım gibi.
Gurur bizim.
Sevinç bizim.
Yarınlar bizim.
Sen bana inan.
Atamızdan armağan.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.